Teşekkürler. İşte dediğim gibi bütün yatırımlarımı nakde çevirmeye karar verdim. O yüzden de işe evi satarak başladım. Gerisini de böyle bir uzmandan yardım alarak yapayım diyorum.
Hı. Güzel. Ne yani bu bayağı ciddi bir karar. Farkındasın değil mi?
Radikal durumlar, radikal kararları gerektirebiliyor. Bu yaştan sonra bir şekilde yeniden başlıyorum her şeye. Çocuklarla birlikte hayatıma yeni bir yön vermem lazım. Hepimizin buna ihtiyacı var.
Evet. Tamam o zaman e, şöyle yapalım. Şimdi bizim Serap Hanım var. Ben çok güvenirim kendisine. Ee, danışmanımız. Ben sizi buluşturayım onunla. Onunla bir konuşur karar verirsiniz, ben de takip ederim.
Anlaştık.
Ben kartını vermiş miydim Serap'ın sana?
Yok, vermedin.
Ha doğru.
Acelesi yok, hallederiz de sen iyi misin Serhan? Ya dün gece de bir fenaydın ama yatıp kalkıp toparlanamamışsın galiba.
Hı.
Aklın başka yerde gibi ha?
Sorma ya, bu Kerim. Kerim beni mahvediyor. Adam sürekli üstüme geliyor. Ya benim onu çözmem lazım yani, bir şekilde bunu aşmam lazım. Ya sarmaşığa geldiği günden beri benimle uğraşıyor adam ya.
Evet ya, o senin arabaya çarpması neydi öyle, acayipti. Var o adamda bir tuhaflık.
Nasıl yani, benim arabaya mı çarpmış?
E işte senin kırmızı vintage arabaya çarptı ya.
Ha yok. Sen karıştırıyorsun, araba garajda zaten.
Merve'nin evinin önündeymiş. Adam işte arabasıyla gelip...
Nasıl? Benim şöyle bir şeyden haberim olmadı.
Hay Allah, ben sen biliyorsun zannediyorum ya. Bütün sarmaşık bunu konuşunca.
Dur bakayım şimdi anlarız.
Nihayet Serhan. Ben de bunu bekliyordum. Boşanmayla ilgili yapabileceğim bir şey var mı söyle, hemen yapayım. Merve'nin Mila'yı almasına asla izin vermem.
Sağ olun Betül Hanım. Ben şimdiye kadar sizden bir şey istemedim. Bundan sonra da istemem zaten. Sadece bir şey sormak için aradım.
Peki. Dinliyorum seni.
Hani benim üstü açık kırmızı bir araba vardı.
Merve'ye göndermiştim onu ama epey zaman oldu.
Nasıl yani? Benim niye böyle bir şeyden haberim olmadı?
Merve istedi. Kim bilir kafasında ne hesaplar vardı o zaman.
Peki sonra ne oldu?
Araba pert oldu. Ama yiğidi öldür, hakkını yeme. Merve onu tekrar tamir ettirdi, yerine koydu. Şimdi garajda. Bu muydu yani şimdi konun? Eski oyuncağın aklına geldi. Bunun için mi aradın beni?
Tamam ben kapatıyorum. Yakaladım. Bu sefer yakaladım onu.
Belki buradan bir şey çıkartırız. Dur bakalım şikayet edeyim bunu mala zarar vermekten.
Nasıl yani?
Vay be.
Merhaba Serhan Bey. Sorduğunuz kişiyle ilgili bir şeyler buldum.
Sen gel benimle. Ben de bir şeyler buldum. Şöyle rahat rahat içeride konuşalım. Ne yapacağımıza bir bakalım.
Bu ilk vukuatı değil. Gençliğinde de defalarca yaralama, şiddet olaylarına karışmış. Sicili hayli kabarık. Hatta yakın zamanda başka bir davası olmuş. Cezası ertelenmiş. Beş yıl içinde başka bir suç işlememe koşuluyla tabii.
Şimdi başkasının malına zarar vermekten biz şikayette bulunursak...
Kesinlikle. Gözünün yaşına bile bakmadan cezaevine koyarlar adamı.
Daha velayet davası görülmeden olaylar patlamaya başladı.
Ben Serhan'a söylesem mi diyene kadar ne yazık ki kıyamet çoktan koptu.
Biz de şok olmuştuk tabii.
Yüzyılın skandalına doğru adım adım gidiyorduk. Açıkçası kimse bu kadarını beklemiyordu.
Kerim Adil Sağlam'dan şikayetçiyim. Bile isteye benim arabama çarpmış, paramparça etmiş. Bakın burada da kamera görüntüleri var, buyurun.
Ay resmen güzelim arabayı perte çıkardı memur bey. Kaza falan değildi. Hepimiz gördük.
Ya biz engel olmaya çalıştık ama... Amerikan filmi gibi vır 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 vır, o teker dört çeker, ok gibi fırlıyor güm.
Sarmaşıkta olmaz böyle şeyler. Hiç alışkın değiliz. Bir gürültüyle fırladık evden. Bir baktık ki koskoca arabayla parçalıyor yani arabayı, canavar gibiydi adam.
Ya o güzelim araba gitti, ona mı yanayım? O dakika olsa ne oranın güvenliği benden soruluyor. Ben ona mı yanayım?
İnanamadık gözlerimize. Sonra basıp çekip gitti zaten.
Yapacak bir şey yok. Engel olamadım yani, ben kime engel olmaya çalışayım? Yani oranın güvenliği komple o sitenin güvenliği benim.
Sonra ne oldu?
Sonra aynı hızla bastı gitti zaten.
Anladım.
Abartısız, abartısız yani.
Merhaba Kerim Bey.
Doğru yaptım.
Niye yaptınız peki?
Serhan Aksak'la aramızda bir ihaleyle ilgili bir rekabet vardı. Gergindik yani. Ben de sinirlerime hakim olamadım. Arabasından çıkardım hıncımı. Ne olacak şimdi?
Durum pek de parlak görünmüyor Kerim Bey. Sicilinizle düşünürsek kanaatimce yüksek bir ceza almanız söz konusu olabilir.
Hapis cezası mı diyorsun?
Maalesef öyle görünüyor.
Buradan dönmez mi?
Kamu davası değil. Serhan Bey şikayetini geri çekerse kurtulabilirsiniz bu davadan.
Kerim? Ne iyi oldu karşılaştık.
Benim de yönetimde bir işim vardı da.
İyi misin?
Yani öyle kötü bir gün geçiriyorum diyelim. Görüşürüz.
Ben böyle bırakmak istemem seni. Yani müsaitsen bir şeyler içeriz. Kafan dağılır.
Olur.